Merhabalar, Aydın Bahran ben. Bugün ekip yönetimiyle ilgili, ekibin motivasyonunun ne şekilde sağlanacağı ile ilgili deneyimlerimi ve görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Ekip yönetimi son derece önemli yöneticiler için. Zira bir yöneticinin zekası ekibinin zekası kadardır. Bir yöneticinin becerisi ekibin becerisi kadardır ve ekibin hızı yöneticinin hızını ve süratini belirler arkadaşlar. O yüzden ekiplerin motive edilmesi son derece önemli. Evet, birinci konu olarak öncelikle ekibinizin sizi sevmesi ve saygı duyması lazım. Birbirlerini seven insanlar birbirlerine destek olurlar. Sevgi azaldığında, sempati azaldığında destek elini de insanlar birbirlerinden çekerler. Bu iş hayatında da ekip yönetiminde de direkt çalışan bir sistem arkadaşlar. O yüzden ekibinizin bir şekilde sevgisini ve sempatisini kazanmanız şart. Bunu kişisel özelliklerinizi kullanarak, ekibinizle samimi bir ilişki geliştirerek ekibinizin sevgisini muhakkak kazanın. Ekibinizin sevgisi size karşı, ekibinizin saygısı size karşı arttıkça motivasyonları da bir o kadar yükselecek. Diğer bir konu ise arkadaşlar, bilginizin ekibinizde paylaşılması. Yani siz ekibinizden bir miktar daha becerikli, bir miktar daha bilgili olduğunuz için bu göreve biraz daha onlardan fazla layık olduğunuz için bu göreve getirildiniz. İşte bu durumda sizdeki olan bu fazla bilgiyi onlarla mutlaka paylaşın, bölüşün. Onlara ihtiyacı olduğu durumlarda bu bilgiyi verin. Bilginizi, becerinizi saklamayın. Onlar sizden bu bilgi ve beceriyi alabildikçe, kullanabildikçe size olan sevgi ve saygıları da artacak. Kendi yollarını daha rahat çizmek üzere bu bilgiyi ve beceriyi kullanacaklar. Bundan çekinmeyin. Tam tersine bundan gurur duyun. Onlara ilerleyen hayatlarında, kariyer çizgilerinde bu sizden alacakları ve bilgi ve beceriler yardımcı olacağı için sevinin. Bunlara destek olduğunuz için gurur duyun. Bilgi paylaştıkça değerli oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla ekibinizin bilgili ve becerili olmasını istersiniz. İşte bunun yollarından biri bu bilgiyi ve beceriyi onlara sizin kazandırmanız. Dolayısıyla onlarla bilginizi bölüşürseniz, paylaşırsanız ekibin motivasyonu bir o kadar artacak arkadaşlar. Diğer bir konu ise ekibin zamanı geldiğinde, yüksek performanslar gösterildiğinde ödüllendirilmesi. Onları ödüllendirmekten çekinmeyin. Şirketinizin size sağladığı maddi manevi imkanlarla zamanı geldiğinde ekibinizdeki elemanlarınızın alın teri kurumadan, yani çabaları eskimeden onlara ödüllerini verin. Bakın göreceksiniz, ödüllendirilme olduğunda size olan tavırları da artacak, size olan güvenleri yükselecek. Ödüllendirmek son derece önemli. Yani insan fıtratında olan bir şey. Her zaman maddi olmak zorunda değil. Bir teşekkür arkadaşları önünde Onurlandırılmak, sırtlarını sıvazlamanız, yakın durmanız, onlara dokunmanız bile, onlara güzel sözler söylemeniz bile onları ödüllendirmek manasına gelecek. Dolayısıyla ödüllendirmeyi zamanında yapmak ve ödüllendirmede de adil olabilmek son derece önemli. İşte arkadaşlar, ekibinizi zamanı geldiğinde ödüllendirirseniz onların motivasyonunun inanılmaz derecede yükseleceğini göreceksiniz. Diğer bir konu ise şirketiniz size bu görev için bir takım yetkiler verdi. Fakat siz bu yetkilerinizi, yani iş dağıtımı yaparken, onlardan iş beklerken sert bir şekilde kullanmayın. Yani diktatöryel bir şekilde iş vermeyin, iş delege etmeyin. Her zaman arkadaşça sevgi ve saygı çerçevesinde bu işi dağıtın ve işi de onlardan yine aynı saygı ve sevgi çerçevesinde geri isteyin. Arkadaşlar, iş hayatında sertlik, diktatör tavırlar hiçbir zaman çalışmıyor. Yani yetki bende deyip insanlara sert bir tavırla iş vermek ve iş istemek hiçbir zaman pozitif tepkiyle size geri dönüş yapmıyor. O yüzden ekibinizin motivasyonu sizinle olan ilişkisindeki naifliğinize, yumuşaklığınıza ve saygılı ölçülü davranmanıza son derece bağlı. Yani yetki bende deyip onların üzerine sert bir şekilde gider, onlardan sert bir şekilde işler isterseniz bu çalışmayacak ve ekibiniz size olan sempatisini kaybedecek ve motivasyonları da bu ölçüde azalacak. Buna bağlı olarak diğer bir konu ise ekibinizin size güven beslemesi. Yani size her durum altında, her şart altında güvenebilmelerini sağlamanız lazım. Tabiri caizse sizin onları hiçbir zaman satmayacağınızı bilmeleri lazım. İş hayatında yukarıdan, üst yönetimden her zaman baskılar, stresler aşağı doğru yayılır. İşte bu durumda siz ya bu stresi ve baskıyı olduğu gibi personelinize yansıtma yolunu seçeceksiniz ya da bunun bir kısmını siz göğüsleyip filtre ederek onlara bu stresi en az şekilde yansıtacaksınız. Benim size tavsiyem odur ki siz bunu göğüsleyin, ekibinize olabildiğince az baskı, az stres yansıtın. Bakın göreceksiniz ekibinizin güveni size artacak ve motivasyonları bir o kadar yükselecek. Bir diğer konu ise ekibinizle dost olabilmek, arkadaş olabilmek. Yani belli mesafeleri koruyabilirseniz, aranızdaki mesafeleri karşılıklı iyi ayarlayabilirseniz ekibinizle yakın olmakta hiçbir sakınca yok. İş içerisinde ve iş dışında ekibinizle belli vesilelerle görüşün, onları tanıyın, onlarla arkadaş olun. Bakın göreceksiniz sizinle dertleşmeye başlayacaklar ve yakınlaştıkça onların dertlerine, iş yeriyle ilgili motivasyonlarını bozan faktörlere hakim olacaksınız. Bu da size çözüm üretmeniz için büyük bir kolaylık sağlayacak. Dolayısıyla onlarla dost olun, arkadaş olun ve bir süre sonra göreceksiniz güvenlerini, saygı ve sevgilerini de kazanmaya başlayacaksınız ve sizinle dertleşmeye başlayacaklar. Buradan hareketle bir diğer konu ise sizinle rahat görüşmelerini ve konuşmalarını sağlamanız lazım. Yani herhangi bir konuda sıkıntıları olduğunda size rahatlıkla gelebilmeliler, dertlerini size açabilmeliler. Siz onların dertlerini çözdükçe onlar da motive olacak ve bir şekilde performanslarını artıracaklar. Fakat siz uzak durursanız, dertleriyle ilgilenmezseniz, birebir herkesin içinde bulunduğu durumlara soğuk davranırsanız, sanki hiçbirinin hiçbir derdi yokmuş gibi davranırsanız arkadaşlar güvenlerini kaybedersiniz. Unutmayın, güven kazanmak çok uzun yıllar alıyor. Fakat kaybetmek arkadaşlar bir o kadar çabuk oluyor ve kısa zamanda oluyor ve bir daha da güvenlerini kazanmak son derece zorlaşıyor. Bütün bunlardan hareketle arkadaşlar bir süre sonra ekibinizin sizin için çalışmasını temin etmeniz lazım. Yani biliyorsunuz herkes şirketinin menfaati, şirketinin iyiliği, şirketinin daha çok para kazanması için emek harcıyor. Fakat öyle yöneticiler vardır ki iş hayatında ekibi yöneticisi için çalışır. Ekibi yöneticisini başarılı yapmak için, yöneticisini üst yönetime mahcup etmemek için çalışır ve yöneticisini hiçbir zaman kırmaz ve bilir ki yöneticisi de zamanı geldiğinde kendisini korur, kollar ve gözetir. İşte bu şekilde sizin için çalışan, sizin performansınız için çalışan ekipler yetiştirmeye çalışın. Fakat bunun karşılıklı olması son derece önemli. Yani her zaman onlar size destek olmayacak. Siz de gerektiğinde onlara birçok alanda yol açıcı, özellikle kariyerlerinde ilerlemelerini sağlamak üzere sizin de onlara destek olacağınızı bilmeleri son derece önemli. Eğer bunu sağlarsanız, yani ekibiniz birbiri için çalışırsa, siz onlar için çalışırsanız, onlar da sizin için çalışırsa bu ekibin motivasyonu için son derece önemli arkadaşlar. İşte bütün bunların bileşkesi olarak konuyu şu şekilde bağlayabiliriz. Bir şekilde siz ekibinizin abisi ve ablası olabilmeyi becermeniz lazım. Yani siz ekipte bir abi olursanız, bir abla olursanız nasıl ailevi ilişkilerde kardeşler birbirlerine her şart ve koşul altında destek olurlar, birbirlerine sırt verirler, birbirlerinin sağ kolu olurlar ise siz de ekibinizin abisi ve ablası olabilirsiniz. En zor zamanlarınızda birbirlerinize el uzatırsınız ve birbirlerinizi motive edersiniz. Yani sonuç olarak ekibinizin sizi bir abisi, bir ablası olacak kadar yakın görmesi, sevmesi, sayması ve dost olabilmesi son derece önemli. İşte bütün bunları gerçekleştirdiğinizde ekibinizdeki motivasyon seviyesinin ne seviyelere geleceğine inanamayacaksınız arkadaşlar. Dolayısıyla sonuç olarak bu ekipteki gerek yöneticinin, yani gerek sizin gerekse ekip üyelerinin motivasyonları hep beraber yükselecek ve performansınız en üst seviyelere çıkacak arkadaşlar.